What is Scooby-Doo? Calling after you. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ada işgali haritasında kupa kasacağız. Oyalanmadan maça girmek istiyorum. Ayrıca bugünkü videonun ismini de buldum. Oyalanmadan kupa kasma taktiği. Bu arada evet, gerçekten video başlıklarını böyle buluyorum. Öncelikle Shelly oynayacağım bu haritada. Mermilerimi bitirdiğim için şu an çalıya biraz daha geç giriyorum ve her zaman çalıya girerken çalıyı kontrol ediyorum. Ayrıca bugün bütün karakterlerle ilgili farklı bir oynanış hakkında konuşacağım. Öncelikle Shelly oynarken kesinlikle ilk başta alan daralmaya başlamadan çalıdan çıkmıyorum. Şu an sadece Bo'ya oynamak istiyorum. Çünkü alamayacağı halde üzerime üzerime rushlıyor. Ulti doldurabilirsem Bo'nun bana karşı hiçbir şansı kalmaz. Şu an tek beklediğim şey, yalnız zamanlama harika. Yara bandımın zamanlaması gerçekten harika. Yara bandım birazcık daha geç de olsaydı gerçekten düşmüş olabilirdim orada. Nedense Piper'ın bana deneyeceğini, ki yanılmadım, bana deneyeceğini düşünüyordum. Bir aksesuarımı ziyan ettiğime inanamıyorum. Yalnız eğer Tara'nın ulti doldurmasına izin verirsem Tara benim üzerime atlayıp beni çok rahat bir şekilde kesebilir. Bull az önce istemeden benim hayatımı kurtarmış olabilir. Çünkü iki karakter de beni çok kötü darlayacaktı. Shelly oynarken aslında biraz bir nebze zehir yaparak oynayabilirsiniz. Sürekli alan daraldıktan sonra birilerine ateş ederek oynayabilirsiniz. Canını doldurmasına izin vermeden oynayabilirsiniz. Ama yükünüz azsa sizin vurduğunuz kişiler size daha fazla vuruyor ve bu da oyunu kaybetmenize sebep oluyor. Ben bu yüzden alan daraldığında yüküm yoksa eğer ya da 3 yükten az yüküm varsa genelde zehir oynamıyorum Shelly ile. Şu an tek yapmaya çalıştığım şey bir tane ulti doldurmak. Çünkü ulti dolduramazsam Bull üzerime gelip beni kesebilir. Piper zaten uzaktan deli gibi vuruyor. Hayır, yani şu an o Tara Piper'ı kesip ultisini doldurup dönüp beni ya da Bull'u da alabilir. Ama neden yapmıyor bunu anlamıyorum. Bedavadan şimdi kendini duvarın arkasına sıkıştırdı. Ben bedavadan keseceğim onu. Yalnız Bull 2 dakikada bir ulti atıyor ve sürekli ulti atarak hayatta kalmayı nasıl beceriyorsa şu an can doldurmak zorundayım. Yine can doldurmak zorundayım. Çok kötü bir durumdayım. Şu an bu videonun amacı win almak. Evet, bu videonun amacı win almak. Her zaman win almak değil diyorum ama bu videonun amacı kesinlikle win almak.
Primo oynarken çok basit bir teknik var aslında. Çok basit bir taktik. O da ulti doldurduktan sonra rakipler size çok fazla oynamıyorlar. Hani genelde ultiniz varsa Shelly gibi, Primo, Shelly gibi. Yalnız ben çok agresif bir oyuncuyum. Keşke böyle bir oyuncu olmasam. Şu an gerçekten sinirlendim. Çünkü hiçbir şey yapmadan gelip benim yıktığım, benim kırdığım kutunun yükünü aldı. Şu an onu sıkıştırıp kesmek istiyorum. Sadece tek yapmak istediğim bu. Umarım ultini atıp içeri gelirsin. Çünkü benim de ultim dolmak üzere. Ona bir tane vurduktan sonra ultimi basacağım ki ben daha konuşamadan oldu bunların hepsi. Bu arada bu videoyu eski videolar gibi 20 dakikanın üzerinde tutacağım. Bu yüzden çok güzel bir like sayısı atabilirsiniz. Mesela 500. Artık böyle like sayılarımız artsa da izlenmelerimiz artsa diye düşünüyorum. Çünkü Mortis gerçekten her yerde karşıma çıkmaya devam ediyor. Şu an normalde Primo ile aksesuar, pardon, Primo ile çalıda dolaşırken sürekli aksesuarıma pıt pıt basıyorum. Çünkü bir anda Shelly falan çıktığı zaman, yalnız görüyor musun? Görüyor musun? Gerçekten görüyor musun? Bir tane vurdu, ultimin dolduğunu gördü. Hayır hayır hayır, şimdi değil. Hayır şimdi değil. Şimdi değil. Bu kadar erken kaybedemem. Hayır. Yalnız köşeye sıkışmış, yanlışlıkla zehirden de hasar yedim. Primo gerçekten şu an Primo oyuna bildiğin Primo bana birincilik verdi. Beni o Bo'nun üzerine atarak. Çünkü Bo'nun mesafesi çok uzun Primo'ya göre. Ve genelde Primo'lar çok rahat bir şekilde, pardon, Bo Primo'yu çok rahat bir şekilde alabiliyor bu haritada. Hiç zorlanmadan. Şu an umarım düşündüğüm şeyi yapmaz. Oyun boyunca benden kaçmaya çalışmaz. Alan daralana kadar. Dedim madem sen bana gelmiyorsun ben de bir lag dansı yaparım. İnternetimin bittiğini zannedip üzerime gelebilir. Çünkü üzerine gittikçe kaçacak. Şu an vurmuyorum ona. Nedense ondan korkuyormuş gibi davranmak istiyorum. Tamamen nişan alarak başka yerlere ateş edeceğim. Canımın da dolmamasını sağlayacağım ki şu an ona vuramadığımı düşünsün. Şu an nedense bunu yapmak çok hoşuma gitti. Şu an vuramıyorum Mortis'e. Evet, şu an ben Mortis'e vuramıyorum. Çünkü Mortis şu an çok iyi oynuyor. Yanlışlıkla ultime bastım bu arada. Yoksa ultime basmayacaktım. Yine vurmayacağım çünkü onun canı çok az ve zehir onu daha önce kesecek. Daha önce öldürecek.
Bu arada bir önceki oyunda gerçekten söylemeyi unuttuğum için çok üzgünüm. Haritanın tam ortasında, merkezindeki 4 tane duvar var ya, işte Primo ile ulti doldurup o duvarların arkasında beklerseniz gerçekten çok rahat bir şekilde oyunu kazanabilirsiniz. Bu arada gösterdiğim karakteri 750-800 kupa çok rahat yapabilirsiniz. Şu an sadece zehir yaparak Mortis'le ulti doldurmaya çalışıyorum. Çünkü ulti Mortis için gerçekten çok önemli bir şey. Yalnız Edgar'ın şu an neden beni saldığını bilmiyorum. Genelde Edgar'lar Mortis gördüklerinde öldürene kadar kovalıyorlar. Aşağıda bir bot dayanışması var arkadaşlar. Şimdi gideceğim bot dayanışmasından, biz de nasibimizi alırsak, biz de bir ulti doldurursak güzel olabilir. Şöyle birazcık bu bota vuralım. Birazcık da diğer botlara vuracağım. Yalnız Shelly umarsızca benim üzerime rushlıyor. Umarım düşündüğüm şeyi yapmaz. Çünkü genelde bir Edgar'lar bir de Shelly'ler. Mortis gördükleri zaman Mortis'e öyle bir rushlıyorlar ki. Şu an kimseye saldırmıyorum. Çünkü eğer birine saldırırsam, yalnız şöyle çok güzel bir hareketle Shelly'yi eritmek istiyorum. Ultimi Shelly'nin üzerine attım. Çünkü Shelly hala ölmedi yalnız. Bir saldırdım, bir aksesuarımı kullandım. Bu arada aksesuarlarınızı ziyan edebilirsiniz. İkinci aksesuar kullanıyorum ben. Tamamen Primo'da olduğu gibi Mortis'te de duvarların arkasında bekliyorum. Her zaman bir duvardan diğer duvarın arkasına kaçabilecek durumda duruyorum. Yani kaçabilecek bir konumda kalıyorum. Ve biri saklandığı zaman, biri üzerime geldiği zaman diğer duvarın arkasına atılıyorum ve beni yakalayamıyorlar. Bu şekilde çok rahat 3. ya da 4. ya da 2. olabilirsiniz. Ama benim bu videodaki amacım win almak. Sizin de umarım videodan sonra oyunculuğunuz win alarak devam eder. Yalnız bir anda çok mükemmel bir ulti attım ama şu an ultimi attığıma çok pişmanım. Çünkü tekrar bir ulti dolduramazsam, ki muhtemelen doldurtmayacaklar. Kimin üzerine gitsem bana oynayacakmış gibi hissediyorum. Şu an aslında ultiye gerçekten ihtiyacım var ama Rosa'yı denk getirmeye çalışıyorum. Rosa'yı denk getirdikten sonra şöyle bir ulti atıp Fang'e de vurursam. Bir ulti daha doldurdum ama Fang son anda üzerime ulti attığı için maalesef dördüncü olduk. Ama benim yapamadığım şeyi diğer Mortis yaptı. Bu haritada Tara'yla iki şekilde oynanabilir. Çift hesaplaşmada da Tara çok güçlü. Şu an sadece ulti doldurmaya çalışıyorum. Ben kesinlikle Tara oynarken yük toplamaya çalışmıyorum. Çünkü Tara'nın mermileri gerçekten çok zor doluyor. Ve ne zaman yük almaya çalışsam birisi üzerime geliyor. Ve üzerime gelen kişiye karşı da hiçbir şey yapamadığım için. Yalnız iki tane Gale var, inanamıyorum ve ikisi de takım olmuş.
Bu arada Gale'ların iğrenç bir taktikleri var. Oyunda Shelly gördükleri zaman takım oluyorlar ve Shelly'yi diğer karakterlerin üzerine itiyorlar. O Bibi gerçekten iyi dayandı ama iyi dayanmasına rağmen şu an aksesuarımı bastım çünkü birazcık korktum. Eğer beni duvara itip dondursaydı gerçekten hiçbir şey yapamazdım. Umarım Gale beni darlamaz. Çünkü eğer beni darlarsa şu an bir aksesuar daha basacağım. Biraz daha bekleyip bir aksesuar daha basacağım. Bastım. Aslında aşağı gitmesini umuyordum ama bu arada denk getirdiğim zaman kesinlikle Tara'yla Gale'ları alıyorum. Çünkü Gale'lar Tara'ya çok sıkıntı çıkarabiliyorlar. Öncelikle ikinci aksesuarı kullanıyorum ve ikinci aksesuarımı tamamen boşa çıkarabiliyorlar. Boşa çıkarmaları da gerçekten büyük sıkıntı oluyor benim için. Şu an sadece 1-2 tane daha vurabilip ulti doldurmaya çalışıyorum ve ultimi de doldurdum. Denk getirdiğim savaşçının üzerine ultimi atacağım. Oyunda sadece 6 kişi var. Eğer 2 kişi birden denk getirebilirsem ultimin içine bir ulti daha çok rahat doldurabilirim. Ve çok rahat bir ulti doldurduktan sonra çok kolay bir şekilde win alabilirim. Bu arada Tara oynamayı gerçekten unutmuşum. O Gale'ı çok düşürmek istiyorum. O Gale'ı düşürdüğüme gerçekten çok memnunum, çok mutluyum. Şu an oyunda 4 kişi kalmış ve 4 kupa kazanmış Ya gerçekten mi ama ya? O kadar savaştım ben. Sen çalının içinde gezip gelip beni kestin. İnanamıyorum ya. Ya normalde başka karakterlerle giriyorum. Çalının içinde başlatıyor. Bo giriyorum. Çalının dışında, içinde başlatması gerekirken çalının dışında başlatıyor. Gerçekten birazcık saçma buluyorum. Bu Brawl Stars'ın algoritmasını çok saçma buluyorum. Yalnız basmış leveli, basmış leveli gelmiş. Hani gerçekten şu an Primo'yu takdir ediyorum. Primo'ya saldırmayacağım çünkü üzerime rushlayıp beni kesebilir. Eşyası var mı bilmiyorum. Genelde burada çalıda hızlı gitme eşyasını kullanıyorlar ve hiçbir şey yapamıyorum. Çünkü ben 9 seviyeyim ve genelde hem daha fazla hasar. Şu an bir buz yakaladım ve buz yakaladım. Bot buz hem de. Keşke bu video şey olsaydı. Duman Pro Kral videosu olsaydı. Şu an çok iyi olabilirdi. Ben Bo oynarken bu arada Bo'yu gerçekten bu haritada tıpkı mağara arası diye bir harita vardı. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Çok böyle bütün merkezi, bütün içi harita şeyle doluydu. Çalıyla doluydu. Tıpkı o haritada oynuyormuş gibi.
Şu an Primo sanırsam aynen ultisi hemen doldu mu acaba? Hasar yiyerek ulti doldurmaya çalışıyormuş gibi hissettim. Mayınımı buraya atıyorum. Herhangi bir köşeye atıyorum ve mayın attıktan sonra mayınımın içinde kalmaya çalışıyorum. Ve üzerime biri atlarsa mayınlar beni çok rahat bir şekilde kurtarabiliyor bu durumdan. Yani ataklardan, saldırılardan kaçabiliyorum. Ve kaçabildiğim için Shelly'e karşı, Primo'ya karşı, Buzz'a karşı çok güzel bir oyunculuk sergileyebiliyorum. Eğer üzerime gelirse orada bir mayın daha var ve üzerime gelmeyeceğine emindim. Yalnız 6 tane yükü var. Bende de 4 tane yük var. Ben ondan daha avantajlı durumdayım. Çünkü ultisi olsa bile üzerime gelmesi onun için bir dezavantaj olur. Yani bana oynaması daha doğrusu onun için bir dezavantaj olur. Çünkü bir ulti daha attım ve bu sefer mayınlarımı haritanın tam ortasına koydum. Diğer Primo'ya neden oynamadığımı sorarsanız, merak ederseniz aslında amacım burada diğer Primo'ya oynamamak ya da takım olmak gibi bir şey değil. Amacım sadece mermilerimi aşağıdaki Primo'ya kullanmak. Çünkü eğer yukarıdakine kullanırsam aynı anda ikisine birden vuramam. İkisini birden kesemem. Şu an sadece sırayla kesmek istiyorum. Yalnız bir an heyecan yaptım. Biraz sessizleştim, konuşmadım orada. Çünkü Primo bana oynayacakmış gibi hissettim. Ama şu an çalıya gitti ve sattı maçı. Neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Çok güzel bir win aldım Bo'yla. Ve bu arada Bo'yu gerçekten 800 kupa, 850 kupaya kadar çıkabilirsiniz. Bana sorarsanız benim şahsi fikrim çalıda Shelly alıp dolaşmaktansa Bull alıp dolaşmak çok daha iyi. Çünkü Bull Shelly'e göre çok daha fazla, çok daha yüksek hasar veriyor. Yine çalıya girmeden önce mermilerimin dolmasını bekledim. Öncelikle Bull oynarken şöyle bir şey yapıyorum. Korkusuzca çalının içinde geziyorum. Normalde bir Shelly gelirse çok rahat bir şekilde kesebilir ama Shelly gördüğüm zaman direkt bir tane aksesuar basıp canımı dolduruyorum ve bana vurup ulti atsa bile beni kesemiyor. Ve içeride dolaşmanın şöyle bir avantajı var. Genelde yüklerin büyük bir kısmını almıyorlar. Ve ben genelde çalıdan hep 7-8 yükle falan çıktığım için, çıktıktan sonra da çok fazla yüküm olduğu için kimse bana oynamıyor. Şu an mesela Shelly bana ultisini attı ama beni kesemedi. Çünkü hemen aksesuar bastım ve hemen aksesuar basmanın bir avantajı var. Aksesuarım hem doluyor hem kaçsam bile aksesuarım zaten dolduğu için tekrar bir aksesuar atma şansım daha oluyor. Şu an buradaki küçük çalıları kontrol edeceğim. İçeride son anda içerilerden birinin çıkıp beni kesmesini istemem.
Yalnız şu an tek bir isteğim var. Gale'ın beni ultisiyle yanlışlıkla ultimi otomatik basıp şey yaptım bu arada. Eğer can basamamış olsaydım ya da can basmamış olsaydım, bu aksesuarı kullanmamış olsaydım Bibi üzerime rushlayacaktı. Kötü bir haberim var. Uyku düzenim yeniden bozuldu. Ve şu an sabahın 5'i 6'sı ve ben hala video çekiyorum. Ya hala demeyeyim de daha bu saatte video çekiyorum. Çünkü normalde 10-11 gibi uyurdum. 10-11 gibi uyuduktan sonra 10-11 gibi uyuduktan sonra uyanırdım. Sabahın 8'inde falan bir tane video çekerdim. 12'de paylaşırdım. Sonra bir tane daha video çekerdim ve 5'te paylaşırdım. Ama şu an umarım sadece tek dileğim saat 2 gibi uyanmak ve bir tane daha video çekip saat 5'e yetiştirebilmek. Bu arada neden bu arada dediğimi bilmiyorum. Sadece artık arkasında durabileceğim bir duvar yok ve oyunda iki tane Shelly var. Şu an gıdım gıdım diğer Shelly'e yaklaşıyorum. Çünkü yaklaşıp biraz hasar verip kesebilirsem en azından 3. olabilirim ya da 2. olabilirim. Çünkü aşağıda 6 yüklü bir tane Shelly var ve o Shelly'nin artık 7 yüklü bir Shelly o. Shelly sanırım ikimize de oynamayacak ve benim şu an aksesuarım yok ve aslında çok güzel bir win aldım diyebilirim. Çünkü zaten Shelly'yi kesmemin bir yolu yoktu. Gale oynarken hep yapmak istediğim ama hiç yapamadığım bir hareket var. Çünkü ben hangi karakterle girersem gireyim, eğer haritada bir tane Gale varsa ve Shelly varsa Gale Shelly'yi hep benim üzerime itiyor. Ve ben de denk getirebilirsem bir kere yapmak istiyorum bunu. Çünkü çok, yani başıma gelmesi çok hoş bir şey değil ama uygulaması acaba insana keyif veriyor mu? Bunu denemek istiyorum gerçekten. Bu arada herkes birbirinden ulti dolduruyor. Bot dayanışmasından biz de nasibimizi alalım. Şu an o Shelly gerçekten çok büyük sıkıntıymış gibi hissediyorum. Yükü olmadığına aldanmayın. Eğer denk getirirse bütün karakterleri alabilir çok rahat bir şekilde. Şu an çok sıkışık bir durumdayım. Kimseye saldıracak durumda değilim. Çünkü bir yandan Frank üzerime ikinci aksesuar atabilirdi ya da Bonnie beni darlayabilirdi. Bana ateş edip canımı azaltabilirdi. Arada sıkışabilirdim. O yüzden güzel bir konum oluşana kadar sessiz kalmak, yani diğer bir deyişle köprüyü geçene kadar ayıya dayı demek gerçekten çok işe yarıyor.
Bu arada o Shelly'nin nerede olduğunu merak ediyorum ve ultisini doldurmuş, yük toplamış. Şu an o Shelly'yi kesmem gerek. Yanlış aksesuar at, yıldız ulti. Dilim sürçtü, söyleyemedim bir türlü. Ulti doldurmam gerekiyor çünkü aşağıdaki Shelly bana oynarsa şu an arada sıkıyor. Her yerde biri var. Bull'u Shelly'ye atacağım. Normalde Shelly'ye atarlar ama ben Bull'u attım Shelly'ye. Yalnız ben Shelly onu keser diye düşünmüştüm ama Shelly onu kesmedi. Ayrıca Bull ne ara oraya gitti. Bana çok sinirlenmiş. Bu arada çok kötü durumdayım. Bir şekilde ulti doldurmam gerekiyor. Ultim yarıda ama kimseye ateş edemiyorum çünkü şu Bonnie'den ulti doldurabilirsem oyunun başında diyor ki her savaşçı kendi başına. Seni şimdi zehri atayım da gör. Üzerime gelirse diye aksesuar attım çünkü üzerime geldikten sonra Bonnie çok fazla hasar verdiği için. Bo ne yapıyorsun sen? Sen bir git şuraya da seni de kessinler. Yalnız aşağıdaki Shelly beni bir an kesecek zannettim. Bence çok güzel bir win aldım. Son kill'i zehire ittirerek almak gerçekten çok hoşuma gitti. Çok eğlendim. Son olarak Bibi ile oynayacağım. Bu arada Bibi'nin oyuncusu değilim. Bibi oynamak benim pek hoşuma gitmiyor. Çünkü Bibi birazcık sıkıcı bir karakter. Hani seveni vardır. Ben Bibi ile oynayamadığım için sıkıcı olduğunu düşünüyorum. Neden sıkıcı olduğunu da merak ederseniz bir tek ultisi hoşuma gidiyor. Çünkü duvarlardan sektirebiliyorsunuz ve bir kutuya bir şeye şu an bütün mermilerini kullanırsan ama kutuya yanında yörende başka bir tane karakter var. Yanınızda başka bir karakter varken bütün yükleriniz, bütün mermilerinizi bir kutuya harcarsanız çok rahat bir kill haline gelirsiniz. Ben o yüzden Tara oynarken mesela kutuları almıyorum. Genelde yük toplamak için ulti doldurup rakipleri kesiyorum. Şu an yalnız oyunda 4 tane Bibi var. İnanamıyorum gerçekten. Şu an hepimiz o Shelly'yi almak istiyoruz. Çünkü o Shelly'nin bizi çok rahat alabileceğini hepimiz biliyoruz. Eğer dibimize girebilirse hepimizi çok kolay bir şekilde kesebilir ve bu çok can sıkıcı olur. Hani bu kadar kolay kaybetmek kimsenin isteyeceği bir şey değil. Bu arada kimseyle takım olmuyorum. Sadece ulti doldurmak için bazen bir iki tane birilerine vuruyorum. Zaten 6 tane yüküm var. Kime vursam kaçıp gidiyor.
Bu arada artık bak, yukarıda gerçekten yılan yapmış bir Bibi var. Yılan yapan oyuncuları gerçekten sevmiyorum. Çünkü ben savaşırken sen benim hakkıma giriyorsun. Benim hakkımı yiyorsun. Şu an kesinlikle çok sinir oldum. Çünkü kimi oynasam diğeri bana oynuyor. Ben kimi kovalasam diğeri beni kovalıyor. Ben de madem öyle hepinizi birden keserim. Böylece hiçbirinizin sinirini, tribini çekmemiş olurum. Yalnız iki tane Bibi'den yedim. Döndüm bir tane Shelly'nin ultisini yedim ve hala ölmedim. Çok sıkıştım şu an. Shelly ya da Bo ikisinden biri beni kesecek. Bo'yu uzaklaştırmak istiyorum buradan. Hatta hazır vurmuşken, bu arada Bo'nun neden bana vurmadığını anladım. Çünkü eğer üzerine gitseydim ultisinden hasar yiyecektim ve ultisinden hasar yedikten sonra beni çok rahat bir şekilde kesecekti. Ben de diyorum ki Bo herhalde beni korumak istiyor falan. Bazen böyle saçma sapan şeyler oluyor. Bu arada arada kalacağım. Arada kalmamak için vuruşumu tam ikisine göre ayarlamam ve ikisine de vurmam gerekiyor, eğer win almak istiyorsam. Ve eğer videoyu winle kapatabilirsem gerçekten çok hoşuma gider bu. Ultimi de attım. Bu videoda bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.